Arkadaşlar merhabalar, ben Edebiyat Aşığı Sinan Hocanız, Paraf Akademi'ye hoş geldiniz. Bugün dersimize başlamadan önce size yeni çıkan bir kitap göstereceğim. Evet arkadaşlar, Paraf Yayınları'nın Paragraf IQ serisi. Peki neden IQ? Görüyorsunuz arkadaşlar, sanat, bilim, spor, sosyoloji, felsefe, edebiyat, teknoloji gibi farklı alanlardan çok güzel metinler ve paragraf soruları var. Yani arkadaşlar hani böyle otobandan önceki son çıkış vesaire gibi şeyler olur ya. Bu da arkadaşlar sınavdan önceki bence son paragraf kitabınız olmalı. Evet, şimdi arkadaşlar beraber ne yapıyoruz? AYT Edebiyat deneme çözümlerinden ilkine başlıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi ilk sorumuzda deneme çözümümüze başlayalım. Hemen sorumuzu okuyorum. Aşağıdakilerin hangisindeki tüm sözcüklerde bu cümledeki açıklamada öne sürülen tutuma uyulmamıştır? Bakalım o tutum neymiş? Yazar ve şairler dildeki sözcüklerin temel anlamıyla yetinmez. Onlara cümlede mecaz ve yan anlamlar kazandırarak dile zenginlik katar. Şimdi arkadaşlar o zaman biz mecaz ve yan anlamlı ne yapacağız? Kelimelerin olmadığı, hepsinin gerçek anlamlı olduğu bir cümle bulacağız. Dostlarına karşı asla kırıcı olmamalısın derken kırıcı mecaz anlamlı. Keskin zekasıyla her ortamda sivrilir derken keskin ve sivrilmek mecaz anlamlı. Bu dik bakışlar bize ne anlatmak istiyor derken dik bakış gördüğünüz gibi arkadaşlar ne oldu? Yine mecaz ve yan anlama girer. İnsanlar deniz kenarındaki ağaçların gölgesinde oturuyor dediğimizde arkadaşlar burada gördüğünüz gibi sözcüklerin hepsi ne oldu? Gerçek anlamlı oldu. Düşünceyi ıskalayan yazar eserlerinde süslemelere önem vermiş derken ıskalamak ve süsleme ne oldu? Yine mecaz anlamlı oldu. O yüzden cevabımız Denizli. İkinci sorumuza bakalım. Bir paragraf sorusu. Bu parçaya göre edebiyatçıların gezi yazılarının en belirgin özelliği aşağıdakilerden hangisidir? Edebiyatçıların gezilerinde her birimizin içindeki unutulmuş gizli ülkeyi bulma dürtüsü var gibi geliyor bana. Hepsi de bu gezilerde yaralanmış ruhlarını tekrar bütünleştirmeyi çabalıyor. Bizim bugün yaptığımız turistik gezilerle en ufak ilişkisi yok bu gezilerin. Hatta dünyayı gezip görmeye, bizlere az bilinen yerlerden izlenimler aktarmaya çalışan uzman gezi yazarlarından da çok farklılar. Beklenmedik bir bütünlük kazanan romanlar gibi yazmışlar bu kitapları. Hem dünyevi hem maddi boyutları var işin. Zaten çağdaş gezginler arasında en iyi kitapları yazanlar da bu tarza yaklaşabilenler bana kalırsa. Marcel Proust'un galiba tam da bu nedenle bedenen nereye gittiğimizden çok ruhen ne yaptığımızla ilgilenmiş, gerçek keşif yolculuğu garip yabancı diyarları ziyaret etmek değil, başka ülkelere sahip, başka gözlere sahip olmak, evrene başkasının gözleriyle bakabilmektir. Evet, şimdi bakın arkadaşlar, burada baktığımızda ne yaptı? Bazı şeyleri vurguladı değil mi? Birincisi manevi boyut.
İkincisi ise arkadaşlar baktığımızda ruhen ne yaptığımız. Ondan sonra arkadaşlar şuraya geldiğimizde ise farklı, yani başka gözlere sahip olmak. Bunlar ne yapıyor arkadaşlar? Bizim için ipucu oluyor. Hemen şıklara bakalım. Kurmaca yapıtlara özgü nitelikler taşıması, kurmaca yapıttan bahsetmedi. İçsel bir arayışın ürünü olması, manevi, ruhen, başka göz. Bunlar nedir arkadaşlar? Keşif yolculuğu gibi ifadeler cevabın Bursa olduğunu gösteriyor. Soyut konuları ele alması, soyut konular vesaire demedi. Uzun yılların birikimi, birikimden bahsetmedi. Gözlemleri edebi dille aktarmak, böyle bir dilden de bahsetmedi. Evet arkadaşlar, geçiyorum 3. sorumuza. Aşağıdakilerden hangisi Valéry'nin bu sözleriyle anlamca aynı doğrultudadır? Bakalım Valéry ne demiş? Sanat eserinin kendi varlığından başka bir amacı yoktur. Kendisinde başlar, kendisinde biter. Eserin bütün soyluluğu da buradan gelir. Bakın arkadaşlar, varlık, soyluluk, kendisi. Bu sözcükler anahtar sözcüklerimiz. Bakalım şıklarımıza. Sanatı zor bir uğraş olarak kabul etmeyenlerin yapıtları uyuyan bir insanın sayıklamalarına benzer. Yani hiç alakası yok neredeyse. Sanat yapıtlarındaki sözcükler tıpkı bir bestede kullanılan notalar gibidir. Yani yorum var burada da. Bunu da geçtik. Sanat yaşamın bir kopyası değil, yazarın kalemine düşen yansımalardır. Bakın arkadaşlar, bence bu tuzak şık, cevaba biraz benziyor ama burada arkadaşlar soyluluk ifadesi çıkmaz. O yüzden bunu da eledim. Sanatçı yapıt ortaya koymadan önce kendi iç dünyasını keşfetmelidir. Burada da yani böyle bir şey çıkmaz diyelim. Çünkü sadece ne oldu? Eser kendi varlığından ibaret diyor. Sanat yapıtlarını değerli kılan unsurlar derken değerlilik, soyluluk başka etkenlerde değil, bizzat yapıtın varlığında yani kendisinde aranmalıdır. Cevap ne oldu arkadaşlar? Edirne oldu. Evet, dördüncü sorumuza bakalım. Yukarıdaki dörtlükle ilgili olarak yargılardan hangisi yanlıştır demiş. Bakalım arkadaşlar. Önce bir okuyalım şiirimizi. Bir mübarek sefer olsa da gitsem, Kabe yollarında tozlara batsam, hub cemalin bir kez düşümde görsem, ya Muhammed canım arzular seni. Evet, görüyorsunuz burada bir ilahi var arkadaşlar. Dörtlükle yazılmış. Ve baktığımızda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11'li hece ölçüsü görünüyor. Konu olarak da arkadaşlar Peygamber Efendimizin, Hazreti Muhammed'in işte güzelliği diyebiliriz. Hemen arkadaşlar açık ve yalın bir dil var mı? Evet, okuyunca anlıyoruz. İlahi nazım türü mü? Evet arkadaşlar, Hazreti Peygamber'e yazılmış. Vahdeti vücut düşüncesi bence hiç alakası yok. Neydi vahdeti vücut? İnsanın arkadaşlar tek bir varlık olan Allah'ın bir parçası olduğunu ifadesi diyebiliriz. Hece ölçüsüyle yazılmıştır dediğimizde ise doğru arkadaşlar, 11'li hece ölçüsü vardı. Baktığımız zaman yalnız B 3 numara yanlış. Evet, dördüncü sorumuza bakalım arkadaşlar. Bu diyaloglardan hareketle aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Gencer.
Ben Tevfik Fikret'in bir manzum hikayesini okudum. Şair bu şiirini kafiye tartışmaların yaşandığı dönemde Servet-i Fünun dergisinde yayımlamıştır. Bakalım arkadaşlar. Gencer Hasta Çocuk adlı şiiri okumuş olabilir. Evet, çünkü Hasta Çocuk nedir? Tevfik Fikret'in neye arkadaşlar? Manzum hikayesi. O yüzden A'yı eledik. Yavuz'a bakalım. Tevfik Fikret'in Servet-i Fünun dönemi şiirlerini onu Servet-i Fünun dergisinin başına getiren ve aynı zamanda hocası olan sanatçımızın şiirleriyle birlikte inceleme fırsatı buldum. Kimdi bu? Recaizade Mahmud Ekrem değil mi? Evet. Bu incelemede Tevfik Fikret'in bu sanatçımızdan çok etkilendiğini gözlemledim. Yavuz Recaizade Mahmud Ekrem'in şiirlerinden örnekler okumuştur. Doğru arkadaşlar. Bunu da eledik. Esma'ya geçiyoruz. Ben Tevfik Fikret'in İstanbul tasvir ederken dönemin çürümüşlüklerini hicveden şiirini okudum. Neydi arkadaşlar bu şiir? Sis değil mi? Bakalım. Esma Sis adlı şiiri okumuştur. Ceyhan da gitti. Evet, Emel'e geldik. Yahya Kemal Esma'nın sözünü ettiği şiirlerine karşılık onu eleştiren bir şiir yazmıştır. Ben de bugünkü derste o şiiri arkadaşlarıma okuyacağım. Yahya Kemal hangi şiiri yazıyordu? Sis'te Söyleniş değil mi? Denizli'de gitti. Geldik Edirne'ye. Yavuz Tevfik Fikret'in hece usulü yazdığı şiir kitabını okumuştur. Arkadaşlar bakın. Servet-i Fünun dönemi şiirlerini diyor. Tevfik Fikret daha sonradan, yani Servet-i Fünun dergisinden sonra ne yapıyordu? Şermini yazıyor değil mi? Heceyle. Dolayısıyla arkadaşlar hece usulü yazdığı şiir kitabını okumuş olamaz. O yüzden cevabımız ne oldu? Edirne oldu. Evet, 6. sorumuza geldik. Bu dizelerde ahengi sağlamak için aşağıdakilerden hangisinden yararlanmıştır? Arkadaşlar şiirdeki ahenk unsurları nelerdi? Kafiye, ölçü, redif, aliterasyon, asonans, seci gibi nedir? Uygulamalar. Bakalım. A şıkkına baktığımızda teşbih, aliterasyon bir kere arkadaşlar teşbih ne değil? Ahenk unsuru değil. Bursa'ya geldik. Hüsnü Talil, İrsali Mesel bunlar ahenk unsuru değil. C şıkkında arkadaşlar tecavülü arif bakın ahenk unsuru değil. Edirne'de ise arkadaşlar istiare ve tevriye ahenk unsuru değil. Yani bunlar söz sanatları. Söze anlam ve güç katmak için kullanılan ne derdir arkadaşlar? Argümanlardır diyebiliriz. Yani cevap direkt Denizli oldu. Asonans ve aliterasyon nedir? Ahenk unsurudur. Aynı zamanda şiirde git iş işten geçmeden çok geç kal olmadan vakit derken i, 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 i. Ondan sonra arkadaşlar baktığımız zaman ş, ş, ç, ç görüyorsunuz. Bunlar nedir? Akıcı ünsüzler ard arda gelmiş değil mi? Dolayısıyla arkadaşlar biz burada çok rahat ne diyebiliriz? Yani burada asonans ve aliterasyona yani ünlü harf ve ünsüz harf tekrarına yer verilmiştir diyebiliriz. Evet, geçiyoruz arkadaşlar 7. sorumuza. Yukarıdaki cümlede boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Evet, dünyada ne ikbal ne servet dileriz. Hatta ne de ukbada saadet dileriz. Aşkın gül açan bülbül öten vaktinde yaranla tarap, yar ile vuslat dileriz. Bakın Yahya Kemal'e ait bu nokta nokta aşk sevgi konusunu ele almaktadır. Felsefi konularında yoğun olarak işlendiği bu nazım biçim edebiyatımıza İran edebiyatından geçmiştir. Şimdi arkadaşlar tek dörtlük olduğuna göre ya rubayı ya tuyu ya da kıta diyeceğiz ama kıtalar iki tane beyitten oluşur. O yüzden gittik. Gazel olamaz, beyitlerle yazılıyor.
Şarkı da olamaz arkadaşlar. Çünkü şarkıda <clears throat> baktığımız zaman nedir şarkı? Türk Edebiyatı'nın ürünü değil mi? Tuyuh da arkadaşlar nedir? Bizim bulduğumuz bir nazım biçimi. Evet, tuyu ve şarkıyı böyle eledik. Ne olur arkadaşlar? Cevap Adana olur. Geçiyoruz 8. sorumuza. Bu dörtlük halk edebiyatı ile ilgili aşağıdaki verilenlerden hangisiyle bağdaşmaz? Bana taan etmeyin meftun olursam, sevdayı aşk ile meşhun olursam, gam değil gevheri mecnun olursam, Leylam beni kakülüne bağlar hey. Evet, şimdi A şıkkı ne diyor? Şair son dörtlükte tapşırmaya yer vermiştir. Neydi arkadaşlar tapşırma? Şairin mahlasını vermesi. O yüzden Adana gitti. Doğru, Gevheri ismi geçiyor. Şiirler hece ölçüsü ve dörtlük nazım birimiyle söylenir. Baktığımız zaman arkadaşlar dörtlük hece ölçüsü var mı sayalım. Evet, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Şöyle yukarıdan bakar bakmaz hepsini 11'li gördüm ben zaten. Bursa gitti. Halkın anlayabileceği sade bir dil kullanmıştır diyor. Arkadaşlar bakın. Meftun, taan etmek, meşhun, sevdaya aşk, kakül. Evet, bunları arkadaşlar anlayabilir miyiz? Yani biraz anlamakta güçlük çekebiliriz. O yüzden cevabımız ne oldu? Ceyhan oldu. Halkın anlayabileceği sade bir dil yok. Evet, genellikle düz uyak örgüsü kullanmıştır. Arkadaşlar baktığımızda A, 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 B doğru. Düz uyak örgüsü var. Aşk, sevgi, hasret konuları işlenir. Burada da arkadaşlar Leyla'dan, Mecnun'dan bahsettiğine göre herhalde ne olacak? Aşk olacak değil mi? Geçiyorum 9. sorumuza. Evet, içerik özelliklerinden hareketle bu beyitlerin aşağıdaki metin türlerinin hangisinden alındığı söylenebilir. İçerik dediğine göre ne yapacağız? Anlama bakacağız. Evet, buradakilerin arkadaşlar hemen hemen hepsi nedir? Gördüğünüz gibi mesnevi çeşitleri değil mi? Konuya göre mesneviler. Kral düşmüş önüne leşkerin. Şimdi tabii leşker ne demek siz bilemeyebilirsiniz ama ben söyleyeyim. Asker arkadaşlar. Yüreklensin diyor halkı çerinin. Evet, yüreklenmek cesaret değil mi? Çeri işte halkın askeri. Bu kez Türk kuşağın sancak itmiş. Sancak. Kılıcını dahi yalıncak itmiş. Yalın kılıç arkadaşlar. Bakın kılıç. Atının kejimi hep dikme yedi. At. Arkadaşlar bakın şöyle baktığımızda yürek, sancak, kılıç, at. Bunlar direkt neyi çağrıştırıyor? Tabii ki savaşı. Arkadaşlar savaşı konu edinen mesnevilere biz ne diyebiliyoruz? Gazavetname. Surname, düğün mesnevileri, pentname, nasihat mesnevileri, kıyafetname, giyim kuşamdan bahseden seyahatname de arkadaşlar günümüzün gezi yazıları diyebiliriz. O yüzden cevap ne oldu? Edirne oldu. Evet, geldik 10. sorumuza. Bu parçadaki alt çizgi bölümlerin hangisi bir bilgi yanlışına neden olmuştur? Bakalım. Türk İslam kültür ve düşünce hayatının önemli eserlerinden biri olan Kutadgu Bilig, Yusuf Has Hacip tarafından İslam kültürünü Anadolu'da yaymak amacıyla yazılmıştır. Bir dakika. Arkadaşlar, Kutadgu Bilig'i Yusuf Has Hacip niçin yazıyor? Devlet adamlarına siyasi konularda öğüt vermek için değil mi? Hükümdar, idareci. Bakın ne oldu? 2 numarayla şurada verilen bilgiler çelişti mi? Çelişti. Arkadaşlar bu daha çok Divan-ı Hikmet'in amacı diyebiliriz. Dolayısıyla Bursa'da ne oldu? Bilgi yanlış oldu. Cevabımız Bursa.
Diğerlerine baktığımızda Kutadgu Bilig bir siyasetnamedir. Karahanlar dönemine aittir. Hakani lehçesiyle yazılmıştır. Diğerleri doğru. Evet, geçiyoruz 11. sorumuza. Aşağıdakilerden hangisi yukarıdaki cümlelerde boş bırakılan yerlerden herhangi birine getirilemez? Bakalım. Halk edebiyatında en fazla eser veren döneminin birçok şairini etkileyen nokta nokta Şairname adlı eserinde birçok sanatçı hakkında bilgi vermiştir. Arkadaşlar Şairname kimindi? Aşık Ömer'in değil mi? O yüzden hemen şuraya ne yaptık? Ceyhan yazdık ve C'yi eledik. Horasan'dan Anadolu'ya gelerek tasavvuf düşüncesinin yayılmasını sağlayan nokta nokta Makalat adlı eserine. Makalat kimin arkadaşlar? Hacı Bektaş Veli. Hemen Bursa yazdık geçtik. Yunus Emre'yi andıran bir üslubu ve dini tasavvufi nitelikte Müzekkin Nüfus adlı bir eseri olan nokta nokta Hacı Bayram Veli'nin de damadıdır. Arkadaşlar bu da kimdir? Aşık yani Eşrefoğlu Rumi. Adana'da gitti. Alevi Bektaşi düşüncesini temel alan Budalaname, Mugalataname ve Dolapname gibi eserleriyle tanınan nokta nokta bu şiir geleneğinin Anadolu'daki öncülerindendir. Arkadaşlar Kaygusuz Abdal da Pir Sultan Abdal da Alevi Bektaşi şairi ama Pir Sultan Abdal'ın böyle eserleri yok. Bunlar Kaygusuz Abdal'a ait. O yüzden cevabımız ne oldu? Edirne oldu. 12. sorumuza bakalım. Bu parçada söz edilen şair aşağıdakilerden hangisidir? Asıl kudreti dili kullanmadaki ustalığında saklıdır. Konuşma dilinden gelen söyleyişleri, bakın arkadaşlar konuşma dili bence bu bir ipucu. Kullanmadaki üstün başarısı ve ahengi sağlamadaki titizliği onu çağdaşlarından ayırır. Kafiye, redif ve vezin kullanımdaki başarısı şiirlerinde ritmik akışkanlığın sağlanmasında etkili olmuştur. Aruzun musikisini yakalayan ve şiirinde adeta bir ahenk unsuru olarak kullanan divan şairlerindendir. Şiirlerinin bestelenmeye elverişli bir yapısı vardır. Şarkı türündeki birçok şiir bestelenmiştir. Bir gazelinde malumdur benim sühanım mahlas istemez, fark eyler onu şehrimizin nüktedanları diyerek üslup sahibi bir şair olduğunu ifade etmiştir. Arkadaşlar ben zaten şu beyti görür görmez kim olduğunu anladım. Ama konuşma dili bu nedir? Mahallileşme akımının özelliği. Nedim mahalleşme akımı. Şeyh Galip Sebki Hindi gitti. Nabi Hikemi üslup. Hayali ve Şeyhülislam Yahya da nedir arkadaşlar? Klasik birer üsluba sahiptir. Dolayısıyla Nedim konuşma dili, ahenk unsuru, musiki, şiirlerinin bestelenmesi, şarkı türünde birçok şiirin olması yönünden ne oldu? Zaten diğerlerinden ayrıldı. Yani şuradaki beyit olmasa da cevabımız ne oluyordu arkadaşlar? Adana oluyordu. 13. sorumuza bakıyoruz arkadaşlar. Recaizade Mahmud Ekrem'in araba sevdası ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Yanlış batılılaşmanın olumsuz sonuçlarını ironik bir dille eleştirmektedir. Doğru. Gülmece yoluyla toplumsal eleştiri yapılmıştır. Bu da doğru. Kendi değerlerine yabancılaşmış Batı kültürüne hayran alafranga miraskedi tip öne çıkarılmıştır. Bu da doğru arkadaşlar.
Dönemindeki yaygın anlayışın aksine Fransızca kelime ve tamlamalara yer verilmeyen eser sade bir dille kaleme almıştır. Yanlış arkadaşlar. Recaizade Mahmud Ekrem'in Araba Sevdası'na baktığımız zaman buradaki kahramanımız ne yapıyor arkadaşlar? Oldukça züppe bir tip, batı hayranı, alafranga bir tip ve batılı sözcükleri ne yapıyor? Yani Fransızca kelimeleri vesaire kullanıyor. O yüzden bu söylenmez. Cevabımız Denizli oldu. Tanzimat döneminde yaşanan olaylar ve sosyal yaşam gözler önüne serilmiştir. Bu da doğru. Evet, bu eserlerini arkadaşlar özetlerini merak ediyorsanız 41. dersimizde ne yaptım ben? Tanzimat dönemi sanatçıların eserlerini özetledim. Oradan bakabiliriz. 14. sorumuz İbrahim Şinasi ile ilgili olarak aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Batılı anlamda ilk tiyatro kabul edilen Şair Evlenmesi adlı oyunda gülmece yoluyla toplumsal eleştiri dile getirilmiştir. Doğru. Edebiyatımızdaki ilk makale olan Tercüman Ahval mukaddimesini kaleme almıştır. Bu da doğru. Durub-i Emsali Osmaniye adlı eseriyle edebiyatımızdaki ilk atasözü derlemelerini yapmıştır. Bu da doğru. Batı şiirinden çevirdiği Tercüme-i Manzume adlı eserinde ne yapıyor arkadaşlar? Bunları bir araya getiriyor. Bu da doğru. Namık Kemal'le birlikte edebiyatımızdaki ilk özel gazete olan Tasvir Efkarı çıkarmıştır. Yanlış. Bakın arkadaşlar. Şinasi gerçekten de Tasvir Efkarı çıkarıyor. Hatta daha sonra da ne yapıyor? Namık Kemal'e devrediyor. Ama bu ilk özel gazete değildir. Agah Efendi ile beraber çıkardığı Tercüman Ahval nedir arkadaşlar? İlk özel gazetedir. O yüzden cevabımız Edirne oldu. Yukarıdaki parçada özellikleri verilen edebiyat akımı aşağıdakilerden hangisidir? 19. yüzyılın ikinci yarısında Fransa'da şiir alanında ortaya çıkmış bir akımdır. Yani burada herhangi birisi olabilir. Bu açıklayıcı olmadı. Realizmi şiire uygulama düşüncesinden doğan akım, şiirde Yunan heykellerinin kusursuzluğunu aramış, biçimsel mükemmelliği amaç edinmiştir. Arkadaşlar, realizmin şiire uygulandığı akım hangisiydi? Tabii ki Parnasizm değil mi? Devam edelim. Ölçü uyak gibi ahenk unsurları önemsenmiştir. Bu akım edebiyatımızda özellikle Tevfik Fikret, Yahya Kemal Beyatlı ve Cenab Şahabettin gibi şairler tarafından da ne olmuş? Uygulanmış. O yüzden cevabımız ne oldu? Adana oldu. 16. sorumuza bakıyoruz. Hangisinde boş bırakılan yere ayraç içindeki sanatçılar getirilemez? Bakalım. İstanbul şairi nokta nokta da akşamların, yalnızlığın, karamsarlığın şairi nokta nokta da Ahmet. Evet, baktığımız zaman arkadaşlar İstanbul şairi kim? Yahya Kemal. Karamsarlık şairi kim? Ahmet Haşim. Adam çirkinim diye sokağa çıkmayan bir adam değil mi? O yüzden Ahmet Haşim Adana doğru. Nabizade Nazım Dürdane Hanım adlı eseri mi yazıyordu? Hayır. Kimin de arkadaşlar Dürdane Hanım? Ahmet Mithat Efendi değil mi? Devamına baktığımızda arkadaşlar nokta nokta Kırık Hayatlar'da diyor. Mehmet Rauf'un değil ki Kırık Hayatlar. Bu kimindi? Bu da arkadaşlar Halit Ziya Uşaklıgil'in değil mi? O yüzden cevabımız ne oldu? Bursa oldu. Diğerlerine baktığımızda ise arkadaşlar Nurullah Ataç diyelim. Salah Birsel, Ah Beyoğlu, Vah Beyoğlu doğru. Arkadaşlar şuraya geldiğimizde Halide Edip adı var. Ateşten Gömlek, Aka Gündüz, Dikmen Yıldızı, bunlar da doğru. Necip Fazıl kaldırımlar şairdir. Asaf Halet Çelebi de arkadaşlar baktığımızda ne yapıyor? Tasavvufla ilgili şiirler yazıyor ve bunları Budizmle vesaire birleştiriyor değil mi? Om Mani Padme Hum. Evet, geçiyoruz arkadaşlar 17. sorumuza. Yukarıdaki özellikler aşağıdaki sanatçılardan hangisiyle ilgilidir? Hiçbir edebi topluluğa katılmamış, sanat yaşamını bağımsız olarak devam ettirmiştir. Yani burada benim aklıma 3-4 tane şair geldi. Türk Edebiyatı'nda fıkra türünün ilk önemli temsilcisidir deyince benim aklıma hemen Ahmet Rasim geldi. Bakalım şıklarda var mı? Evet, direkt cevap Adana oldu zaten. Roman, öykü, tarih, sohbet, gezi yazısı, anı, fıkra, dil bilgisi gibi pek çok türde eser vermiş, şarkıları bestelenmiştir. Doğru arkadaşlar. Evet, Ahmet Rasim deyince arkadaşlar aklımıza işte Gülüp Ağladıklarım, ondan sonra Muharrir Buya, ondan sonra arkadaşlar Falaka gibi eserler aklımıza gelebilir. Geçiyorum 18. sorumuza. Milli Edebiyat dönemi roman ve öyküleriyle ilgili olarak yukarıda verilen bilgilerden hangileri yanlıştır? Memleket edebiyat çığırının başarılı ilk örnekleri verilmiştir. Doğru. Her kesimden insanın hayatını konu alan realist ve naturalist eserler kaleme almıştır. Bu da doğru. Karakterlerin ruh çözümlemelerinden çok yeni biçimsel arayışlar önem kazanmıştır. Bu kesinlikle doğru değil. Çünkü burada modernist ve postmodernist romanlara bir gönderme var. O yüzden 3 numarayı ne yaptık arkadaşlar? Aldık. 3 numara olmayanları eleyelim. Yanlış batılılaşma, kuşak çatışması ve Kurtuluş Savaşı konularını işleyen eserler yazılmıştır. Bu da doğru. Atatürk ilke ve inkılaplarının halka anlatılması amaçlanmıştır diyor. Arkadaşlar böyle bir amaç yoktur. Ha, bunlara değinilmiştir vesaire ayrı mesele ki değinilmesi de biraz zor arkadaşlar. Niye? Çünkü daha milli edebiyattan bahsediyoruz. Bunlar Cumhuriyet döneminde karşımıza çıkacak. Dolayısıyla arkadaşlar ne oldu? 3-5 Edirne oldu. Evet, geçiyorum 19. sorumuza. Aşağıdaki yapıtlardan hangisi bu roman türünü örneklemektedir? Bu roman türünde olay örgüsüne ya da olaya değil, kahramanların iç özelliklerine önem verilir. Olaylar kahramanların ruhsal durumlarını veya karakter yapılarını aydınlatabildiği ölçüde eserde yer bulur. Bu tür romanlarda olaylara sebep olan, onları hazırlayan ve olayların sonucu olan ruhsal durumlar üzerinde yoğunlaşılır. Arkadaşlar şurada anlatılan bireyin iç dünyasını esas alan romanlar değil mi? Evet. Bakalım bireyin iç dünyasını esas alan romanlar var mı burada? Kiralık Konak Yakup Kadri Karaosmanoğlu bir kere realist arkadaşlar ve Milli Edebiyat gitti. Yeşil Gece Reşat Nuri Güntekin, bu da gitti. Vurun Kahpeye Halide Edip adı var. Bu da Milli Edebiyat gitti. Sinekli Bakkal'da yine Halide Edip adı var, gitti. Ama arkadaşlar Bir Tereddüdün romanı kimindir? Peyami Safa.
Arkadaşlar Peyami Safa bireyin iç dünyasını esas alan bir yazar mı? Evet. Aynı zamanda bu alandaki en başarılı romanlardan birisi olan 9. Hariciye Koğuşu'nun da yazarı mı? Evet. O yüzden cevabımız Denizli oldu. 20 soruya geldik arkadaşlar. Hangisi bu parçada söz edilen yazarlardan birine ait değildir? Bakalım parçada hangi yazarlarımız geçiyor? Bakın arkadaşlar bu soruları çözerken direkt şöyle yazar isimlerine de bakabilirsiniz. Ama ben kesinlikle metnin tamamını okumanızı tavsiye ediyorum. Niye? Ters köşe durumlar olabilir. Cumhuriyet döneminde 1940'lardan sonra köy enstitülerinde eğitim gören ve hayata atılan gençlerden kimileri yazar olarak yaşadıkları yeri yani köyü merkez alan eserler vermeye başlar. Bunların ilk örneği 1950'de Bizim Köy adlı yapıtıyla Mahmut Makal verir. Bizim Köy ile başlayan bu yöneliş Fakir Baykurt, Talip Apaydın, Yaşar Kemal, Dursun Akçam gibi köy enstitüsü mezunu ya da köy kökenli gençlerin edebiyata girişleriyle güçlenerek köy edebiyatının oluşmasını sağlamıştır. Arkadaşlar burada tütün zamanı bir kalsın. Niye kalsın? Tütün zamanı Necati Cumalı'nın. Burada baktığımız zaman Necati Cumalı'nın ismi var mı? Yok. İnce Mehmet arkadaşlar, Yaşar Kemal, YK dedik gitti. Yılanların Ucu arkadaşlar Fakir Baykurt. Buraya da FK dedik gitti. Sarı Traktör Talip Apaydın. Talip Apaydın da gitti TA. Kanlıdere'nin Kurtları kimindir arkadaşlar? Bu da Dursun Akçam. DA dedik. Bu da gitti. Ne oldu arkadaşlar? Cevabımız Adana oldu. Evet geldik 21. sorumuza. Bu parçada tanıtılan sanatçı aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar ben metni okumadan bir kere şurada evler şairi olarak da bilinir diye evler şairini görür görmez ne yaptım? Şak diye Behçet Necatigil'i yapıştırdım. Şairlerin lakaplarını bilmenin arkadaşlar böyle bir avantajı var. Gördüğünüz gibi nokta atışı soruyu çözüp geçebiliyorsunuz. Cevabımız Denizli oldu ki Kapalı Çarşı ve Divançe'de yine nedir? Behçet Necatigil'in eseridir. Evet 22. sorumuz yukarıda bazı özellikleri veren sanatçı aşağıdakilerden hangisidir? Bakın arkadaşlar yine az önceki gibi nokta atışı yapmamızı sağlayan bir ne var burada? Eser adı var. Tutunamayanlar Oğuz Atay. Ha bu olmasaydı postmodern romanın ilk örneğini vermiştir ifadesi bile bizi ne yapacaktı? Oğuz Atay'a götürecekti. Aynı zamanda küçük burjuva sınıfını ve Türk aydının acıklı durumunu irdelemiştir. Doğru. Bireyin iç dünyasını, bilinç akışı ve iç monolog gibi çağdaş roman tekniklerinden yararlanarak anlatmıştır. Bu da var zaten Oğuz Atay'da. Cevabımız o yüzden Adana. Geldik 23. sorumuza. Bu parçada boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilemez? Roman türünde olduğu gibi şiirde de bazı şiirler öne çıkmış, yaratıcısı kadar tanınmış, bazen de onu bile gölgede bırakmıştır. Söz gelimi nokta nokta denilince nokta nokta akla gelir. Evet 35 yaş Cahit Sıtkı Tarancı doğru. Fahriye Abla Ahmet Muhip Dıranas doğru. Bayrak Arif Nihat Asya doğru. Kaldırımlar ki ne diyoruz arkadaşlar mesela bayrak şairi Arif Nihat Asya, kaldırımlar şairi Necip Fazıl Kısakürek değil mi? 35 yaş şairi Cahit Sıtkı Tarancı diyoruz.
Ama arkadaşlar gün olur şairi Orhan Veli demiyoruz. Yani Orhan Veli için ne diyebiliriz? İşte Süleyman Efendi şairi veya arkadaşlar İstanbul'u dinliyorum şairi veya arkadaşlar en çok bilinenlerden bir tanesi de nedir? Anlatamıyorum şairi değil mi? Dolayısıyla gün olur Orhan Veli Kanık'ı ne yapamaz? İsim olarak geçemez. O yüzden cevabımız Edirne oldu. Evet, 24. sorumuza geldik arkadaşlar. Son sorumuz, bu parçada roman karakterlerinden söz edilen eser aşağıdakilerden hangisidir? Peyami Safa bu romanda genellikle hakim bakış açısıyla anlattığı olayları baş karakter Ferit'in izlenimleri ve değerlendirme aracılığıyla vermiştir. Evet, Ferit arkadaşlar. Ferit önemli. Doktor Ferit, tıp öğrencisi Ferit. Yazar roman boyunca Ferit'in gözüyle her biri bir inanç dünyasını ve yaşama biçimi temsil eden roman kişileriyle tanıştırır okuru. Anne ve babası, kız kardeşi Nilüfer, teyzesi Necmiye Hanım'dan oluşan aile çevresi, Saim, Muhtar, Nedime, herhalde Mr. Joe diye okunuyor arkadaşlar. Çünkü orada Türkçe okumamız gerekiyor galiba. Evet, Mr. Joe ve eşi Suzy Hanım, Haldun'la kız arkadaşı Selma'dan oluşan arkadaş grubu. Arkadaşlar baktığımız zaman burada bize verilen eser Matmazel Noralya'nın Koltuğu. Matmazel Noralya'nın Koltuğunu okuduğunuzda arkadaşlar Doktor Ferit veya tıp öğrencisi Ferit diyelim ve onun başından geçen olayları göreceğiz ki arkadaşlar burada oldukça acıklı bir roman var. O yüzden cevabımız Deniz'de. Evet arkadaşlar, sizinle ilk deneme çözümümüzü gerçekleştirdik. 4 deneme daha çözeceğiz. Sonraki denemelerimizde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.